Hayırlı günler. Fatma Hobigram YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere elli tane telifli video, bir tane ihtar ile kanalımı nasıl incelemeye gönderdiğimi, incelemede çok da umutlu olmamama rağmen e, kanalımın açılma hikayesini anlatıyor olacağım arkadaşlar. Bunu anlatmamın sebebi, ben kendim çok endişeler yaşadım. Bu konuda birçok YouTube'da e, bilen veya bilmeyen herkesin yorum yaptığı bir mevzu olmuş olduğu için e, belki birisi rastlar bu videoma ve bu videom ile e, gönlü ferahlar diye ben bunu çekmek istedim. Çünkü kendim bu tür videoları sıkıntılı zamanlarımda çok aramıştım. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben YouTube'a başlama hikayem e, altı ay önce oldu. altı ay önce hiç YouTube'u bilmeden bir kanal açtık ve e, el işlerimi yükleyecektim. El, el işlerimi yüklemek isterken o kadar endişeliyim ki e, müzik kullanma ihtiyacı hissettim. Kendi sesimin arkasında müzik kullanıyorum. Aslında buna hiç gerek yok. Ama o an kendinize güvenmiyorsunuz. Bir şeyler oluyor yani. Ve müzik kullanırsak daha iyi olur gibi geliyor. Halbuki ben e, sizi takip edenlerin bunu önemsediğini de düşünmüyorum. E, sonra ben e, müzik kullanmaya başladım ve hiç haberim yok. Bir gün e, böyle canlıda birileri konuşuyor falan. E, telifli videolardan konuştular. Sonra ben merak ettim, acaba benim videolarımda telif var mı diye. Bu esnada tabii e, seksen tane falan video yükledim. Günlük video iki tane yüklüyorum. O kadar e, hızlıyım yani. Sonra videolarımı bir açarım, elliden fazlası telifli. Ondan sonra şok oldum. Ve ben bundan e, sesi silebilirdim, gizliye alabilirdim. E, o canlıda o kadar böyle e, korkutarak anlattılar ki ses telifini. Ben bundan e, gerçekten çok böyle, yani kanal kapanması önemli değil. Kanal kapanabilir zaten, yeni bir kanalım. Yani e, hepsini gözden sildim. İşte e, o kadar şehir efsaneleri var ki işte şöyle olur, e, bir daha e, mahkemelik olursunuz, geri dönüş olmayan şeyler olur gibi konuşmalar oldu. Ve e, yani YouTube'un zaten bunu kaldırmış olabileceğini, videolar e, mahkemelik olmadan kaldırdığını, bu önlemleri aldığını E, bence kimse de bilmiyordu. Ben de bilmiyordum. Ve e, bilmeyenlerden de öğrenmeye çalışınca ben e, videoların sesini kapatmayı denedim. Fakat videoların sesini kimisini kapatamadım. Ve o esnada ben otuz kırka yakın videoyu sildim. Ondan sonra e, bu sefer şu sözler dolaşmaya başlıyor. Tabi duyuyorsunuz. Ben çok video sildim. Video sildiğim için kanalım çok geç açıldı deniyor. Bence bu da saçma. Yani e, bir video kaldırılabilir. Ondan sonra e, otuz kırka yakın videoyu sildim. Kanalım tamamen boşalmış oldu. İzlemelerim düşmüş oldu. Geçmişte izlemeleri almış olan çok güzel videolar vardı. Bütün saatlerim o kadar düştü ki üç yüze falan düştü saatlerim. seksen video demek çok ciddi bir rakam. Ondan sonra yani ben artık şöyle düşünmeye başladım. Bir yıl boyunca dedim bu kanalla uğraşırım. Bir yıl sonra açılırsa açılır, açılmazsa kendisi bilir falan dedim. Ama tabii üzüldüm yani, çok üzüldüm. Hatta kanalı bıraktım. Bir hafta kadar hiçbir şey atmadım falan. Ondan sonra işte e, daha sonra e, yine kendime ve sesime güvenmiyorum. E, halbuki insanlar şu mevzuyu dinlemek istiyor. Müzik kanalı değil benim. Müziği dinlemek için bu kanalı açmıyor aslında. E, o zaman işte o telaşla çok hata yapıyorsun. Kanal yeni, sen yenisin. İlk defa böyle bir iş yapıyorsun. Yani süsleyebildiğin kadar süslemeye çalışıyorsun. Yanlış ama yapıyorduk. Daha sonra işte e, tekrar telifli videolar oldu. Tekrar sözün sesini kaldıramadıklarım oldu. Ve e, ben tekrar videolar silmek zorunda kaldım. Telaşlıyım diyorum ya, hani telaştan elim ayağıma dolaşıyor. Daha sonra e, bir gün kanalı açtım. Bu korona e, da işte bir tane kız nasıl korona olduğunu anlatıyor. Herkesin paylaştığı bir videoydu. Kendi içeriğim değildi. E, herkes izler, ben de saatimi doldururum telaşıyla ben bunu paylaştım. E, aslında kısa bir videoydu. Yani böyle bir dakikalık bir videoydu. Ondan sonra e, bu video izlendi. üç ay falan oldu. üç ayın sonunda bir sabah e, bir YouTube stüdyoya bakayım dedim. Bir baktım kanalım ihtar almış. Yani bu sefer çok şaşırdım ve ihtardan da çok korktum. E, dedim hatta üç ihtar olduğunda kanalınız kapatılır diye bir mesaj vardı.
Ondan sonra e, yani çok da izlenmiş bir, bir video değil. Bundan kanalım ihtar almış ve kanalım tam incelemeye gitmek üzere bir hafta kalmıştı incelemeye gitmesine, ihtar aldı. Ondan sonra e, buna da çok üzüldüm. Dedim yani bu kadar uğraştım, keşke baştan ihtar almış olsaydı kanalı iptal ederdim falan. E, daha sonra yani sakin ol dedim. Öbüründe de böyle yaptın. elli tane videoyu sildin. Gizliye alabilirdin. Zaman zaman sesi kapatabilirdin. Bu videoları tekrar indirip tekrar yükleyebilirdin. Telaşla bir, bir sürü kendi yaptığın el emeği işini sildin. Belki benim kanalım altı ayda açıldı. Belki de e, kanalım yani üç ayda açılmış olacaktı. üç ayda açılmış olması çok mühim değil arkadaşlar. Ama en azından telaşım bitmiş olacaktı. İnsan YouTube'a başladığında şöyle bir telaş alıyor. Bu olay gerçek mi değil mi? Bundan para kazanılabilir mi, kazanılamaz mı? Boşuna mı uğraşıyorum, boşuna uğraşmıyor muyum? Bir yıl boyunca uğraşmak var, üç ay boyunca uğraştım da olmadı demek var. Aslında benim telaşım biraz bundandı. Daha sonra e, o telifli videoya çok üzüldüm. Hatta bunun için e, kendim canlı açtım ve canlıma gelen, kanala açılmış kişilere bunu e, sormaya başladım. İşte telifli videolarımı ben sildim ama e, ihtar geldi. İhtarlı kanal nasıl olur? E, acaba döner mi? Yani geri diye düşünüyorum falan dedim. Onlar herkes e, şöyle söyledi. E, yani ihtar olunca bilemiyoruz dedi. Çünkü üç ihtar kanal kapattırıyor dedi. Sonra bir tane bir kişi dedi ki ben dedi üç ihtarla dedi kanal geriye hani gelmeden onaylandı biliyorum dedi. Ve ben e, biraz umutlandım. Çok daha fazla sormayacağım dedim. Kendim de bunun için canlı açmayacağım. Yani bir bilenin canlısına gidersin diyorsun. Orada da sadece bir soru soruyorsun, bir cevap alıyorsun. O kadar kafan iyice karışıyor. Bunları yapmayın arkadaşlar. Yani bu yasal e, süreçler var. Onu açıp okuyun. Ve benim kızım e, bunları açıp okuyordu ve anne diyordu. Yani e, çok telaşlanma, bunlara inanma. E, bunlar yani böyle böyle süreçleri var falan diye söylüyordu ama işte insan acemilik ve e, benim kanalım gitti arkadaşlar. Reklama açıldı. E, binlerce şükürler olsun. Böyle bir durumla karşılaşırsanız telaş yapmayın. Ve e, mutlaka Yasaları okuyun ve buna göre hareket edin. Ee, yine bir bilene sorun ama bilenin de çok bilgisine güvenmeyin. Çünkü herkes duyduğunu konuşuyor olabiliyor. Benim elli e, telifli video bir ihtarla kanalımın gidiş hikayesi budur. E, buradan sizlere hoşça kal diyorum. Kanalımda kalın ve abone olmayı unutmayın lütfen.